Dostlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağrı Bozkurt. Bu kanalda sizler için kripto para piyasasında teknik analiz, grafik okuma gibi birçok içerik paylaşıyor olacağım. Sizlerden tek ricam video başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenip bildirimlerinizi açmanız. Bu sayede bildirimleri görerek anlık olarak videoya erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar iki gün önceki videomuzda Bitcoin etiketini kullanarak yorum yapan dostumuza indikatörü tanımladık. Bu çekilişin sonucuna da açıklamalar kısmında ulaşabiliyorsunuz. Bakın burada çekiliş sonucu diyor. Buna tıkladığımızda kim almıştı? Hemen bakıyoruz. Harun Demirel almıştı. Bugün görüşmeleri sağladık ve indikatörü kendisine tanımladık. Sohbet geçmişimizde şu an görüyorsunuz. Bu videoda aynı şekilde anahtar kelimeleri açıklamalar kısmına koyacağım arkadaşlar. Anahtar kelimeleri kullanarak yapmış olduğunuz yorumlar bir sonraki çekilişte talihliyi belirleyecek. Biliyorsunuz dün de Luna ile alakalı bir video paylaşmıştık. Şurada görmüş olduğunuz gibi Luna'nın etiketleri neydi? Burada anahtar kelimeler Luna, Luna Coin, Terra Luna, kripto para borsa ya da Çağrı Bozkurt, bunlardan birini kullanıp yorum yaptığınızda yaptığınız yorumlar yüz yorumu geçince bir sonraki videoda çekilişi yapıyorum arkadaşlar ve indikatör veriyorum. İndikatörü sadece çekilişte mi alacağız diye soran dostlarımız oluyor. Katıl butonunda da indikatör kullanmak isteyenler için bir seviye belirledim arkadaşlar. Bu seviyeye satın alarak destek olursanız sizler de indikatörü kullanıyor olacaksınız arkadaşlar. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar Coin üç yüz altmışa gelip baktığımızda Bitcoin yirmi dokuz bin beş yüz seviyelerinde çırpınıyor. Bir otuz binin otuz beş binin üstüne çıkamadı. Artık ona da grafik analiziyle bakacağız. Al emri sat emri nerede veriyor onları kontrol edeceğiz. Ethereum'da iki bin dolar seviyelerine yaklaşmış durumda. Bugünkü videomuzun konusu Ripple arkadaşlar. Bakacağız Ripple al emrini nerede vermiş, sat emrini nerede vermiş, şu anda alınır mı alınmaz mı? Bu konular hakkında sizlere tecrübelerimi aktaracağım arkadaşlar. Şu anda gece saat iki, Ripple kırk cent olarak görünüyor. Buna tabii ki tabloda da bakacağız arkadaşlar. İncelememi istediğiniz coinler de varsa aşağıda yorumlar kısmında belirtin. Bir sonraki videomda da bunları dahil edeyim. Bir önceki videoda bir arkadaşımız Jack Coin'i inceler misin dedi. Bu videoda ona da göz atacağız. Şimdi korku ve açgözlülük endeksine geldiğimizde dün on puandaymış. Bugün ise on iki puanda. Bir sonraki günde muhtemelen bu seviyelerde gidecektir arkadaşlar. Bizim genelde burada kırmızılarda gördüğümüzde al, yeşillerde gördüğümüzde sat sistemiyle devam ediyorduk. Aynı şekilde indikatörde bağlı olarak yükseliş ve düşüşleri takip ederek aradaki ufak ufak komisyonları alıp çıkıyorduk arkadaşlar. Şimdi kripto paranın yani genel bütün dünyadaki borsa değeri burada yazıyor arkadaşlar. bir milyar iki yüz altmış altı milyon iki yüz yedi bin altı yüz otuz yedi dolar yedi yüz altmış sekiz sent varmış arkadaşlar. Okurken yoruldum ya.
yirmi dört saatlik hacmimiz ise yetmiş bir milyon dolarmış arkadaşlar. Şimdi bunlarla hiç uğraşmadan direkt TradingView'de yükseliş düşüşlere bakalım. Bir önceki videoda Luna düşüş verdiğini söylemiştim arkadaşlar. Bakın düşüş verdiğinden itibaren ne kadarlık bir zarardan bizi kurtarmış. yüzde on altılık bir zarardan kurtarmış arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'e bakalım. Ne diyor dört saatlikte? dört saatlikte düşüş vermiş. Destek ve dirençlerimizi belirlemişiz. otuz bir bin beş yüz seviyesinin üzerine çıktığında artık yukarı yönlü gidişat gösteriyor ama yine biz indikatöre göre al satlara bakacağız arkadaşlar. Şu an düşüş herhangi bir yükseliş göstermemiş fakat şu mavi çizgilerde görmüş olduğunuz ilerlemelerde destek ve direnci belirliyor arkadaşlar. Muhtemelen bu videoyu attığımda yükseliş olarak al emrini verecektir. Genel olarak dört saatlikte baktığımızda mesela anlık yükseliş ve düşüşlerde ne kadar kazandırmış onlara bakalım. Yükselişte aldın, düşüşte sattın yüzde üç. Yükselişte aldın, düşüşte sattın yüzde üç. Yükselişte aldın, düşüşte sattın yüzde sıfır nokta seksen dört zararla sattırmış ama öyle düşünmeyeceksin. Bakacaksın nereden kurtardı seni, yüzde beşlik düşüşte kurtardı. Her zaman kar etme diye bir şey yoktur zaten arkadaşlar. Ve bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Bundan önceki videolarda da yatırım tavsiyesi olarak algılamayın lütfen. Yükselişte aldı, burada düşüşte sattı yüzde iki. Bu gibi küçük küçük dört saatlikte, yani şunlar dört saatlik beş saatlik, yani bir gün içerisinde yüzde iki yüzde üç kar ettirdiğini söylüyor arkadaşlar. Düşüşte de zaten ne kadar zarardan kurtardı bunu sizlere söylüyorum. Bakın yüzde otuz ikilik bir zarardan, düşüşten kurtardı bu indikatör. Günlük olarak baktığımızda ise kaçtan kurtardı olarak görünüyor. Şuradan hemen aynı şekilde yüzde otuz dörtlük bir düşüşten bizi kurtarmış oluyor. Bu da on dört bin dolara tekabül ediyor arkadaşlar. Şimdi videomuzun konusu olan Ripple'a geçelim arkadaşlar. Şimdi Ripple'a tıkladım. Tamam mı? dört saatliğe geliyorum. Burasını büyüttüm. Şimdi Ripple bize beş Mayıs saat üçte düşüş emrini vermiş. Düşüş emrini verdikten itibaren ne kadarlık bir düşüş yaşamış? Bakıyoruz. yüzde kırk yedilik bir düşüş yaşamış. Kaç gün içerisinde? yedi gün içerisinde. Yani yedi gün öncesinden indikatör demiş ki kardeşim bu düşecek. Ona göre hacim hesaplaması yapmış, yatırımlarına bakmış, trendine bakmış, destek dirençlerini hesaplamış. Hepsinin ortalamasını bularak demiş ki düşüş sinyali burada vermem lazım. İndikatör düşüş verdikten sonra ne yapmış? Buraya kadar düşmüş arkadaşlar. Ve bu sayede yüzde kırk yedilik bir düşüşten bizi kurtarmış. Daha sonrasında bakın burada yedi gün sonra on üç Mayıs iki bin yirmi iki saat üçte al emrini vermiş. Daha sonra düşüş göstermiş. yüzde on ikilik burada kar ettirmiş. Yani şuradan kurtulduk. Yükseliş gördük. Düşüşe kadar. Düşüşü gördük. Sattık. yüzde on iki kar. Cebine koydum. Tabii ki bu anlattıklarım spot işlemler için geçerli arkadaşlar. Bunu futures işlemlerde de beş dakikalık on dakikalıklarda yükselişi gördüğünde al. Yani long gir. Düşüşü gördüğünde de sat. Yani short gir. beş x olur, on x olur, yirmi x olur. Bu tamamen size kalmış bir şekilde ilerleme sağlayacaktır arkadaşlar. Yani sadece spot işlemlerde geçerli değil. Bunları da tekrardan hatırlatmış olayım arkadaşlar. Bu normal hissede de geçerli. Kıymetli madenler mesela altında da geçerli, dövizde de geçerli. Bir sonraki videolarımda da Altın ve doların gidişatını sizlere tek tek gösteririm arkadaşlar. Nerede al demiş, nerede sat demiş. Günümüz şartlarında e, dolar şu anda alınır mı, altın şu anda alınır mı? Bunların da ileriki videolarda fiyat analizlerini yapacağız arkadaşlar. Şu anda Ripple düşüşü vermiş bana. Ne zaman vermiş? yirmi üç Mayıs saat yedide vermiş. Yani iki gün önce vermiş. Düşüş verdikten sonra şu andaki değere bir öncekine bakalım kapanışa. yirmi saat içerisinde yüzde sekiz düşüşü yakalamış. Daha sonrasında destek alarak çıkmış. Şu anda yüzde dörtlük bir zarar var arkadaşlar. Yani yüzde dörtlük bir zarardan kurtarmış oluyor bizi bir gün dört saat içerisinde. Bu şimdi yükseliş sinyali verirse ben bunu sizlerle direkt olarak paylaşacağım. Şu anda destek aldığı için muhtemelen yarın yüzde ikilik yüzde üçlük bir artış gösterecektir arkadaşlar. Bunu da tekrar sizlere bilgisini vereyim. Yorumlarda gelen Jack Coin'i inceleyelim arkadaşlar. Bir önceki videoda yorumlar kısmında bir dostumuz yazmış. İşte Jack Coin'i inceler misin? Bir de Jack Coin'i ekledim listeme. Şimdi bir de ona bakacağız. Şimdi Jack Coin dostum düşüş vermiş. Ne zaman vermiş? Saat on birde vermiş. iki gün önce. Yine aynı şekilde. Ne kadarlık bir düşüşten kurtarmış? yüzde on nokta yetmiş sekizlik bir düşüşten kurtarmış. Güncel olarak destek alıp yukarı yönlü çıkmış. Şu anda düşüşten sattıysan eğer yüzde ikilik, yüzde üçlük bir düşüşten kurtardın oluyor. Günlük olarak uzun vadede baktığımızda ise herhangi bir al sinyali vermemiş. Yani düşüşü burada tahmin etmiş. Ne zaman? yirmi dört Nisan'da e, ne kadarlık bir düşüşten kurtarmış? yüzde yetmiş altı, yüzde yetmiş yedilik bir düşüşten seni kurtarmış indikatör. Söylemiş olduğum gibi bu indikatörü de ücretsiz olarak kullanmak istiyorsanız aşağıda yorumlar kısmına bu videonun ana başlığı neyse örnek veriyorum. Ripple. Ripple etiketini kullanarak açıklama kısmında da zaten anahtar kelimeleri koyacağım. Bu anahtar kelimeleri kullanarak sizler de ücretsiz olarak bu indikatöre ulaşım imkanı sağlayacaksınız arkadaşlar. Tekrardan hatırlatmasını yapalım. Mesela bakın şurada yükseliş düşüşlerde ne kadar kazandırmış. Şimdi burası yükseliş sinyalini burada vermiş. Burada düşüş vermiş. yüzde yirmi yedilik buradan kar vermiş. Daha sonrasında düşüşü gördükten sonra ne kadarlık bir zarardan kurtarmış? yüzde yirmilik bir zarardan kurtarmış. Daha sonrasında burada yükseliş veriyor, şurada sat veriyor. Kaç gün geçiyor? üç gün geçiyor. üç günde yüzde dörtlük bir artışı sana burada söylüyor. Burada da aynı şekilde bakın bir gün içerisinde yüzde iki nokta seksen iki aldırıyor. Bu şekilde devam ediyor. Şu anda güncel olarak baktığımızda şöyle mesela şu seviyelere kadar bakın bu üstteki kırılımlar direnç seviyem oluyor benim. Yani yirmi sentlere kadar çıkması muhtemel görünüyor bu coin'in. yirmi senti kırar da daha üstlere doğru çıkmaya çalışırsa bir sonraki hedefimiz ne kadar olacak? Onu da burada size belirteyim. yirmi yedi sent olacak arkadaşlar. yirmi yediden sonraki fiyat hedefimiz de ne olacak? Yani satış hedefimiz ne olacak? Örnek veriyorum şuradan yüzde yirmi beşini sattım. Buradan kalan yüzde yirmi beşini sattın. Daha sonrasında çıkmaya devam ediyor. otuz bir otuz iki sentte de kalanını satarsın. Kafan rahat olur. Bu şekilde bunun da analizini yapmış olalım. Şimdi geldik çekiliş kısmına arkadaşlar. Bir önceki videomda yorum yaptıysanız eğer videonun devamını izleyebilirsiniz. Eğer yapmadıysanız bir sonraki videoda nasıl olacak onu izleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi bir önceki videom Luna ile alakalıydı. Luna ile alakalı videonun linkini alıyorum. Bakın beş saat önce paylaşmış olduğum video. Bunun linkini hemen alıyorum. Bunun etiketi neydi? Anahtar kelimeleri Luna, Luna Coin, Terra Luna, kripto para, borsa, Çağrı Bozkurt. Bunların herhangi birini kullanarak yorum yaptığınızda bakın burada zaten yüz on bir yorum olduğunu göreceksiniz. yüz yorumun üstüne çıktığında bir sonraki videoda sizler için çekiliş yapacağım arkadaşlar. Şimdi bunun linkini kopyaladım. Buraya yapıştırdım. İndikatör çekilişi yazdım. Asil sayımız bir, yedek sayımız iki. İçerdiği kelimeleri anahtar kelimeler kısmından kopyalıyorum. Buraya yapıştırdım. Her kullanıcı bir kere sayılıyor arkadaşlar. Defalarca yorum yapmanız bir öne geçmeyi sağlamayacaktır. Şimdi yorumları getir diyorum. Bu sayfada hakkımızda olduğu için farklı bir sayfada yapıyorum. İndikatör çekilişi yazıyorum. Video linkimi tekrardan kopyalıyorum arkadaşlar. Kazanan kişi sayısı bir. Yedek kazanan olsun. Her kullanıcıyı bir kere say. Çekiliş tamamla dedim. elli beş kişi katılmış arkadaşlar. Kazananlar tıklıyoruz. Kimmiş bakalım. Sahro Sevgi olarak kazanan belirlenmiş arkadaşlar. Yedek olarak da Mehmet İlbasmış kazanmış arkadaşlar. Eğer Sevgi bana ulaşmazsa Mehmet indikatörü kullanacak. Sevgi bana mail ya da Telegram yoluyla ulaşırsan indikatörü senin TradingView hesabına tanımlayacağız. Bu arada yaptığı yoruma da bir göz atalım. Herhangi bir yanlışlık olmasın. Burada görünüyor zaten altı saat önce bir yorum yazmış. Luna Coin etiketini kullanarak başarılar kardeşim, emeğine sağlık. İnşallah hep birlikte iyi kazançlar edinelim demiş. Kazanan kişi Sevgi oldu. Bana açıklama kısmındaki mail ya da Telegram linkimle ulaşım sağlayabilirsin. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Evet dostlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için, bana destek olduğunuz için teşekkür ederim. Bu gibi içerikleri kaçırmamak adına da kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı sakın unutmayın. İncelememi istediğiniz coinler olursa da aşağıda yorumlar kısmında yazmayı sakın unutmayın. Bu videoda aynı şekilde çekilişimiz olacak. Anahtar kelimeleri açıklama kısmına bırakıyorum. Umarım size çıkar. Çünkü ben sizi tutuyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.